Sizlerle beraber Minecraft nasıl indirdiğinizi mobil ve Androidlerden göstereceğim. Şimdi buraya chatte yazıyorsunuz. Yazdığınızda ben şimdi kapıyı kapatayım. Tamam, geldim arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle şimdi arkadaşlar buradakine basıyorsunuz. Bastıktan sonra aşağı iniyorsunuz. Şimdi burada hemen indir diyorsunuz ve indiriyor. Ben indirdim. Çünkü indirdikten sonra Minecraft'ı rahat rahat açabiliyoruz. Açalım. Bekliyoruz. Ve açıldı. Şimdi oyna diyoruz. Yeni oluştu. Şimdi yeni dünya. Buradan yaratıcı modu da yapabiliyorsunuz. Mesela çok kolay. Mesela düz hemen. Buradan tohum seçisi diyor. Öyle. Hem de hile de yazabiliyorsunuz. Hile de yazabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, beni mutlu etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.